Bugün Noel, Noel geldi. Ho ho ho. Önce benimkini açabilir miyim? Lütfen.
Aa, evet ya. Mutlu Noeller profesör.
<laughs> Kızlar.
Profesör, aslında hediyeniz.
Ben bayıldım. Hemen gidip deneyeceğim. Kızlar, Beher çocuklar hakkında haklılardı. Bilimin kötü çocukları değil, gıcık çocukları. Keşke laboratuvarıma almasalardı. Yardım edecek bir şey yapardım. Dur. Laboratuvara ihtiyacım yok ki. Dayanın kızlar, babanız yardıma geliyor. Buradaydın demek. Çocukluğumun ilk kimya seti. Mükemmel şekilde ölçülmüş bir damla. Yaşasın! Şimdi gerçek bilim zamanı. Galiba bazı patlamaların önü alınamıyor. Yine de fena değil. Koş Spongy, kurtar kızlarımı. Hadi bakalım. Maç vakti geldi. Haydi Buster Townsville.
Şuradaki profesör mü acaba?
Haydi Buster Townsville.
Ya o ya da kötü klonu yine kaçmış.
Haydi Buster Townsville. <laughs> Mevzu derinleşiyor. <laughs> Yaptığım çalışmalarda takım ruhunun zafer için elzem olduğunu gördüm. O yüzden hadi hep beraber. Oley! Oley! Olamaz, durum çok kötü. Robo hakemimiz aklını kaçırdı. Kızlar tehlikede. Oyunun meyvesi iyice kaçtı. Anladınız mı şimdi? Kızlar sadece destek istiyordu. Bu maçı kızlarımız için tekrar meyve edeceğim. Kim benimle? Evet! On bardak kahve hiç bu kadar güzel olmamıştı. <laughs>
Mutlu yıllar profesör.
Mutlu yıllar profesör.
Teşekkür ederim kızlar. Size de mutlu Noeller.
Teşekkürler Bayan Keen.
Size niye bizim babamızın en harika olduğunu göstereceğiz.
Babamızla birlikte hissederiz güvende. İhtiyacımız olduğunda o hep bizim yanımızda.
Sakin mi? Sakin ha?
Sakin mi?
Tanrım, şu adam kontrolden çıktı.
Sakin mi? Sakin neymiş göstereyim.
Oh, çok güzel gidiyor.
Bilim Kongresi katılımcıları, hayatınızın en inanılmaz, en acayip ve en olağanüstü veri işleyicisi işte karşınızda. Bu kelimenin ne anlama geldiğini bilen var mı? Futbolla bir ilgisi yoksa kesinlikle bilmiyoruz. Düşünün profesörler hadi. Bu eğlence de nedir? Aa, belki bir tür meyvedir. Bubbles, meyve yemek için bol bol vaktin olacak. Hmm, niye açılmıyor acaba?
Merhaba profesör.
Aa, aa,
Hatırlamış olacak.
hey, ha, ha. Şimdi çözeltiyi eklediğimizde kanarya sarısından safran sarısına dönüşüyor.
Tavuk parçaları.
Bu bilimi harika yapan küçük şeylerden biri. Şimdi kızlarımdan daha fazla bahsedeyim.
Tamam tamam yeter. Profesörün basın sekreteri olarak daha fazla soru almayacağız. Sana demek istedim Laura.
Aa, aa, hayır, bu olamaz.
Hop, bugünlük zamanımız bu kadar. Ve unutmayın, velinizi harika yapan şey üzerine video raporunuz cuma gününe gelecek.
Bence bu